yirmi bir yaşında, aralıklı dişleri ve koyu bukleleri olan bir stajyer öğretmen olan Julie McFord, Bamber'la Sloppy Joe's adlı bir pizzacıda garsonluk yaparken tanışmıştı. Bamber orada barmen olarak çalışıyordu ve Bamber onu büyülüyordu. Ancak araştırmacılara ilişkilerinin fırtınalı olduğunu ve ailesine olan nefretiyle giderek daha da gölgelendiğini söyledi. McFord, onu koruyucu gözetim altına alan Stan Jones tarafından sorgulandı. Ona Bamber'ın cinayetleri bir yıldan uzun süredir planlandığını söylemişti. Mükemmel bir cinayet işlemek istediğini söyledi dedi ve ekledi. Jeremy'nin tek istediği paraydı. Bamber, kız kardeşini suçlamak için sahneye ayarlayacağını, sonra mutfak penceresinden gizlice çıkıp bisikletle kaçacağını söylemişti. McFord, çok üzüldüm, ağladım ve bir daha bundan bahsetmemesi konusunda ısrar ettim dedi. Cinayetlerden önce Bamber'ın arayıp suç bu gece işlenecek ya da asla dediğini söyledi. Marihuana içiyordu ve ona sadece bu kadar aptal olma demişti. Sabah üçten sonra tekrar arayıp çiftlikte bir şeylerin ters gittiğini söylediğinde kendini uykulu hissediyordu ve yatağa dönene kadar ne demek istediğini anlamamıştı. Sonra Jerry'nin ailesini öldürdüğünü biliyorum dedi. Polise Bamber'ın sonraki günlerde detayları açıkladığını söyledi. Kendini sertleştirmek için çıplak elleriyle fareleri boğmaya çalışmıştı. Ama sonunda bunu yapamayacağını anlamıştı. Bu yüzden bir tetikçi, yerel bir tesisatçı tutmaya karar vermişti. Bamber ona iki bin sterlin ödemiş ve suç tamamlandıktan sonra Beyaz Saray'dan aramasını söylemişti. Taff Jones karakola çağrıldığında golf kulübünde bir akşam yemeği dansına katılıyordu. Bunun çok iyi olması lazım diye beyan etti. McFord'un Bamber'ı suçladığı söylendiğinde Taff'ın yüzü bir anda kırmızıdan beyaza döndü. Bamber hemen baş şüpheli olarak adlandırılmıştı. Taff Jones, Bamber'ın Sheila'nın eski dairesinde kaldığı Londra'ya gitti. Ertesi sabah erkenden kapıyı çaldı ve Bamber uykulu bir şekilde kapıyı açtı. Jones, seni, anneni, babanı, kız kardeşini ve iki çocuğunu öldürmekten tutukluyorum dedi. Bamber ona baktı. Duyduklarıma inanamıyorum dedi. Beni başka bir şey için mi istiyorsun? Cinayet değil. İstasyona geri döndüğünde Bamber, McFord'un ilişkilerini bitirdikten sonra bu hikayeyi uydurduğunu iddia etti. Eğer o beni hapse atabiliyorsa başka hiç kimse beni alamazdı dedi. O gece hücresinde bir memurdan McFord'a şefkat dolu bir not vermesini istedi. Seni düşünüyorum. Ayrıldığımız için özür dilerim. Seni seviyorum. Notu Stinko adlı evcil hayvan adıyla imzalamıştı. Sorgulamalar devam ederken Bamber, anne babası, babasını sevdiğini ısrarla söyledi. Annesiyle ilişkisinin hem sert hem de pürüzsüz olduğunu ve annesinin dini görüşleri konusunda çatıştıklarını kabul etti. Ancak yakın zamanda çok daha fazla ortak zemin bulduklarını söyledi.
Shaila'dan hoşlanıp hoşlanmadığı sorulduğunda kız kardeşimi seviyordum ama son birkaç yıldır akıl hastalığını anlayamıyordum diye yanıtladı. Taft Jones cinayetlerden beri bazen şaşırtıcı derecede neşeli göründüğünü ima ettiğinde Bamber bunu manik depresyona bağlamıştı. Özel olarak dedektif Bamber'ın suçlandığından hala şüphe ediyordu. Sanırım yanlış ağaca havlıyoruz dedi bir meslektaşına. Çok geçmeden Stan Jones daha agresif bir yaklaşım sergilemek üzere getirildi. Bamber sorgu sırasında çoğunlukla sakinliğini korudu. Ancak aile üyelerinin vücutlarına yirmiden fazla kurşun sıkıldığı söylendiğinde öfkelenmişti. Sen sert bir piçsin dedi Stan Jones. Sanığın sürekli bana baktığını not etmeni isterim demişti. Bamber suçla herhangi bir bağlantısı olduğunu inatla reddetse de iki önemli itirafta bulunmuştu. Birincisi, Beyaz Saray'a kilitliyken girmenin bir yolu olup olmadığı sorulduğunda çocukluğundan beri pencereleri nasıl açacağını bildiğini söylemişti. İkincisi, Osea Road tatil parkındaki hırsızlığı gerçekleştirdiğini itiraf etti. Bir numaralı şüpheli olacağımı biliyordum ama bunu kanıtlayamayacaklarını biliyordum dedi. Polis cinayet davasında da onun suçluluğunu kanıtlayamadı. Macford'un tanıklığı çok önemliydi ama o kusurlu bir tanıktı. Bamber'ın Osea yolundaki hırsızlığı gerçekleştirmesine yardım ettiğini ve ev arkadaşlarından biriyle bir dizi çek dolandırıcılığı yaptığını itiraf etmişti. Sonra tetikçi olmakla suçlandığı tesisatçının tartışılmaz bir mazereti olduğu ortaya çıktı. Polis Bamber'ı beş gün tuttuktan sonra onu cinayetlerle ilişkilendirecek somut hiçbir şey olmadığını kabul etmek zorunda kalmıştı. Hırsızlıkla suçlandı ve kefaletle serbest bırakıldı. Bir arkadaşının beyaz jaguarıyla karakoldan ayrıldığında sivil polisler onu takip ediyordu. Gece dışarı çıktı. Önce bir şarap barına, sonra da şafak vakti Shaila'nın dairesine dönmeden önce Stringfellows adlı lüks bir striptiz kulübüne gitmişti. Bamber hayatına devam etmeye çalışırken onun hakkındaki şüpheler yayılıyordu. Serbest bırakıldıktan dört gün sonra Sun, kız kardeşinin üstsüz ve tam önden çıplak fotoğraflarını satarak ailesinin ölümlerinin korkunçluğundan para kazanmaya çalıştığını bildirerek sansasyon yaratmıştı. Makalede Bamber'ın görüntüleri önemli bir meblağ karşılığında teklif ettiği ve her şeyi en ince ayrıntısına kadar göstereceğine söz verdiği belirtildi. Ertesi gün Bamber bir arkadaşıyla birlikte Saint Tropez'e gitmek üzere ülkeden ayrıldı. O zamana kadar Taft Jones kenara çekilmişti ve soruşturmanın yeni bir lideri vardı. Dedektif komiser Mike Ainsley'di. Soruşturmadaki canlılığıyla ün yapmış, dar gözlü, sarkık çeneli bir adamdı. Ainsley, Booth Fuller'ın davayla ilgili notlarını istedi ve Bamber'ın suçluluğuna daha da ikna olmuştu. Cinayet gecesi olay yerindeki memurlar, Bamber'ın davranışlarını tuhaf bulduklarını ileri sürdüler.
İngiltere'nin acil durum hattı olan dokuz yüz doksan dokuzu aramak yerine yerel polis karakolunun numarasını bulmak için zaman ayırmıştı. White House'a giderken arabasının yanından geçtiklerinde şüpheli bir şekilde yavaş yürüyor gibi görünüyordu. Bazıları kuşatma sırasında garip bir şekilde sakin göründüğünü veya ağlama ve öğürme gösterilerinin sahte olduğunu söylemişti. Bamber'ı evine kadar eşlik eden memur hiçbir duygu belirtisi göstermediğini söyledi. Kulübesine vardıklarında kendine bir fincan kahve ve bir pastırmalı sandviç hazırladı. Yeni adli testler Shaila'nın suçluluğuna dair şüpheleri de arttırıyordu. Ellerinden alınan sürüntü örneklerinde tüfeğini defalarca doldurup ateşlemiş biri için alışılmadık derecede az kurşun bulundu ve ayakları şaşırtıcı derecede temizdi. White House'taki ocaktan alınan boya örneği akrabalarının keşfettiği susturucudaki kırmızı boyayla uyuşuyordu ve şömine rafının alt rafında yüzeyiyle eşleşen çizikler bulunmuştu. D N A testi henüz yaygın olarak kullanılmıyordu. Ancak bilim insanları susturucunun iç bölmelerinde kurumuş bir kan pulu çıkardıkları bir kesin, bir keşifte bulundular. Kan grubu Shaila'nınkiyle uyuşuyordu. Bir uzman kanın Shaila'nın boğazındaki yaralardan sıçrayan kan olduğu sonucuna vardı. Ve testler susturucu takılıyken tüfeğin tetiğine ulaşıp kendini vuramayacağını doğruladı. Polis artık Shaila'nın öldürüldüğünü iddia etmeye hazırdı. Ainslie, kamu savcılığına Bamber'ı elde edeceği muazzam servet için ailesini öldüren hesaplı bir katil olarak tanımlayan bir rapor gönderdi. Eylül ayı sonlarında Saint Tropez'den dönen Bamber, Dover'daki gümrük salonunda tutuklandı. Ertesi gün beş cinayet suçlamasıyla mahkemeye çıkarıldı ve kefalet olmadan tutuluyordu. Norwich hapishanesine götürülürken bir grup arkadaşını gördü ve onlara gülümsedi. Sonuçta sanık katilin bir polis minibüsünün arkasında sırıttığı basın fotoğrafı suçun en kötü şöhretli görüntülerinden biri haline geldi. Bamber'ın avukatı Rivlin adında seçkin bir kraliçe danışmanı, müvekkilinin davası hakkında ciddi endişelere sahipti. Susturucudaki kan ciddi bir zorluk oluşturuyordu. Bamber, akrabalarının bunu yerleştirdiğini öne sürdü. Ancak Rivlin bunu mahkemede sunulmayacak kadar uydurma olarak nitelendiriyordu. Duruşma yaklaşırken Bamber'ın üzerinde doğaüstü bir sakinlik çökmüş gibiydi. Neden masum bir adamı böylesine korkunç bir suçtan masum etsinler ki? Mahkemeye çift düğmeli mavi bir takım elbise, tertemiz beyaz bir gömlek ve çizgili bir kravatla çıktı. Kendisine beş cinayet suçlaması yöneltildi ve her birinin suçsuz olduğunu iddia etmişti. Savcılık onun usta, soğukkanlı, hesapçı bir katil olduğunu ileri sürdü ve tanıklar onun Newville ve June'dan nefret ettiğini söyledi.
Robert Boutflour, Bamber'ın anne ve babamı kolayca öldürebilirim dediğini hatırlamıştı. Newell'in sekreteri Barbara, Bamber'ın cinayetlerinden sonra babasının ofisini temizlemesini istediğini ve ona küstah ve iğrenç bir tonda her şeyden kurtulmasını söylediğini anlatmıştı. Shaila'yı tanıyan birkaç kişi onun silahlarla deneyimsiz olduğunu doğrulamıştı. Psikiyatrist Ferguson onun daha önce çöküntülerini ve June ile olan sorunlu ilişkilerini kabul etmişti. Ancak onun babasına veya oğullarına zarar verebileceğini hayal edemediğini söyledi. Beckford, sade bir çiçek desenli bluz ve kalem etek giyerek tanık kürsüsünde beş saatten fazla zaman geçirdi. Bamber'ın planını anlatırken titredi ve hıçkırıyordu. Suçunu neden bu kadar uzun süre sakladığını sorulduğunda ise Jeremy'nin ne yapacağından korkuyordum, sadece korkuyordum demişti. Rivlin, onunla birlikte olmaya, onunla yemeğe çıkmaya, onunla yatmaya nasıl dayanabildin diye sormuştu. Polise gitmemin tek nedeni buydu dedi. Onu benden uzaklaştığını hissettiğim için değil, böylesine iğrenç bir şeyle baş edemediğim içindi. Bamber kürsüye çıktığında tanıklığı o kadar sessizdi ki, yargıç sık sık onu konuşmasını söylemek zorunda kalmıştı. Ebeveynlerini sevdiğini ve onlara zarar vermekten hiç bahsetmediğini ısrarla söyledi. Bu da tanıkların analarının kendisine yöneltilen iddialar tarafından çarpıtıldığını ima etti. Bu psikolojik bir şey değil mi dedi. Kendi amcasının kendisi hakkında neden yalan söylemiş olabileceği sorulduğunda ise sadece nedenlerini tahmin edebiliyorum ve bunu yapmamın çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum diye yanıtladı. Bamber, çapraz sorgu sırasında yalnızca bir kez iki çocuğun uyuduğu bir evde neden ortalıkta silah bıraktığı sorulduğunda soğukkanlılığını kaybetti. Dikkatsiz davranıyorum dedi fısıldayarak. Ne olacağını bilmiyordum. on yedi gün sonra yargıç Drake, İngiliz hukuk geleneğine uygun olarak jüri için delilleri özetlemişti. Karmaşık beyaz bir perukla kürsüden aşağı bakan yargıç, Shaila'nın açıkça dengesiz bir kadın olduğunu kabul etti ancak cinayet gecesi psikotik bir durumda olduğuna dair kesinlikle hiçbir kanıt olmadığını söyledi. İnce yapılıydı. Bu da o sert çiftçi babayla savaşıp onu yenmesinin çok düşük bir ihtimal olduğunu gösteriyordu. Elleri ve ayakları o kadar temizdi ki cinayetleri onun işlemiş olması akıl almazdı. Susturucunun üzerindeki boya, mutfaktaki mücadele sırasında silahın üzerinde olduğunu kanıtlıyordu. Ve uzmanlar içindeki kanın Shaila'ya ait olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu söylediler. Birkaç saat süren müzakerelerin ardından jüri ona iki çoğunlukla bir karara vardığını duyurdu. Mahkeme salonu iki jüri üyesinin hıçkırıkları dışında sessizdi. Başkan beş suçlu iddiasını okurken Bamber sandalyesine gömüldü. Yüz hatları dehşetle kasılmıştı. Hakim ona ayağa kalkmasını emretti. Ailenizin beş üyesini öldürmesini planlama ve gerçekleştirme konusundaki davranışınız neredeyse inanılmaz derecede kötüydü dedi. Bamber müebbet hapse mahkum edilmişti.
Mahkeme dışında Robert Woodfleur zafer dolu bir konuşma yapmıştı. Shaila'yı eğlenceyi seven bir kız olarak tanımladı ve Angela'ya davadaki özenli ve çalışkan çalışması için teşekkür etti. Onlarca yıl boyunca ölümüne kadar yeğeninden mahkum numarasıyla bahsedecekti. Ann Ayton daha sonra mutlak bir rahatlama ile ağladık diye yazmıştı. Polis, Bamber tarafından kandırıldığı için basında alay konusu olmuştu. News of the World, ayakları çimentoyla kaplı ve ağzında bir balta olan bir cesedin nehirden çıkarıldığı karikatürünü yayınlamıştı. Ve bir dedektif, bu açık ve kapalı bir dava intihar demişti. Baş polis memuru, aileye resmi bir özür sunmak için polis merkezinde bir öğle yemeği düzenlemişti. Bamber, ülkenin en üretken tecavüzcü ve katillerinin birçoğuyla birlikte kendi müdürü tarafından cezaevi çöp kutusu olarak tanımlanan Victoria dönemi hapishanesine gönderilmişti. Orada yazarlık dersleri veren şair Ken Smith, Bamber'ı adını temize çıkarma kararlılığından sürekli bahseden zayıf, çocuksu bir figür olarak hatırlamıştı. Smith, hapishanedeki zamanını anlatan bir kitapta, "Beni etkileyen şey onun inançlarının gücü ve bunu her gün sürdürmek için gereken güçtü" diye yazdı. Çok iyi bir aktör, çok zeki bir psikopat ya da çok masum bir adam olmalıydı. Yine de zaman geçtikçe Bamber solmaya başladı. Smith daha gri, daha sarı, daha iç içe kapanık oldu. Eski gazetelerin rengine dönüştü diye yazdı. Hapishane onu sessizliğine boğmaya başlıyordu demişti.